Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere aciliyet durumunda paltolarımızın üzerine toplamış pamukları, e, yünleri nasıl çarçabuk halledebiliriz diye pratik bir bilgi göstereceğim arkadaşlar. Normalde tüy toplayıcı ile bunu alabiliyoruz. Ama şimdi mesela acil bir durumunuz var. Tüy toplamak istiyorsunuz. Hemen bir yerlere çıkmak istiyorsunuz. Öncelikle bir tane şişe bulacağız arkadaşlar. Ben bazı yerlerine bant sardım. Şimdi tekrardan ben bant saracağım. Bu pratik bir bilgi arkadaşlar. Normalde genelde yün toplayıcılarla yapıyoruz. Bandı tersten saracağız. Evet. Normalde tüy toplayıcı ile yapıyoruz biz bu işlemi ama ama şu anda olmadığı için elimizde şişe ve bant yardımıyla toplayacağız yünleri. Çok başarılı olmuyor ama elimizden geldiği kadar biraz kurtarıcı hale getiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yünleri epey alıyor. Biraz bizi uğraştıracak ama en azından pratik. Elimizde olan imkanlarla tüyleri bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.